Ağlama yüreğim ağlama, ağlama nefsim ağlama. Senden başka kimse bilmiyor yüreğimdeki ateşi. Senden başka kimse bilmiyor yüreğimdeki ateşi. Çıkıp gideyim Şam'a, izzetli topraklara. Elimde kılıcım olsa savaşsam İslam yolunda. Elimde kılıcım olsa savaşsam İslam yolunda. Şehit etseler beni izzetli topraklarda, orada sahabelerin kanları duruyor ana. Şehit olup çıkayım Rabbimin huzuruna. Şehit olup çıkayım Rabbimin huzuruna. Ağlama yüreğim ağlama, ağlama nefsim ağlama. Senden başka kimse bilmiyor yüreğimdeki ateşi. Senden başka kimse bilmiyor yüreğimdeki ateşi. Kardeşlerim şehit olmuş cennetlerde geziyor. Haydi kardeşim durma, sen de yanımıza gel diyor. Gitmem gerek ana, burada zaman geçmiyor. Gitmem gerek ana, burada zaman geçmiyor. Rabbim bizlere hurileri hediye ediyor. Sayısız nimetler beni cennette bekliyor ana. Sayısız nimetler beni cennette bekliyor ana. Ağlama yüreğim ağlama, ağlama nefsim ağlama. Senden başka kimse bilmiyor yüreğimdeki ateşi. Senden başka kimse bilmiyor yüreğimdeki ateşi. Senden başka kimse bilmiyor yüreğimdeki ateşi.